Merhaba değerli izleyicilerim. Kanalımda hoş gördük sizleri. Bugün sizin için Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu videosunu paylaşacağım. Oyuncu Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan birçok ünlünün gittiği güzellik ve yaşam merkezi Trend Life'a Halil İbrahim Ceyhan da imza attığı ortaya çıktı. Halil İbrahim Ceyhan, Sıla Türkoğlu'nun gittiği spor salonunda imza attığını ve Sıla Türkoğlu'yla beraber aynı mekana gittiği gözlerden kaçınılmaz oldu. Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu çoğu insanın hayalindeki çift. İkili arasında bir dargın bir barışık günleri oluyor. Birçok hayran Sılhal çiftini yeniden bir arada görmeyi heyecanla bekliyor. Spor merkezinin diğer müşterilerinin bu hayali çoktan gerçekleştiğine inanıyor. Aldığımız bilgiler arasında Sıla Türkoğlu ile Halil İbrahim Ceyhan'ın aynı spor salonuna gitmesi oldu. Bu bağlamda spor merkezi müşterilerinin Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nu bir arada gördüklerini ve görüntülediklerini söylediler. Ancak Halil İbrahim Ceyhan bu spor merkezine kaydolması pek